Herkese Her Şey kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün Please Donate'de, yani Roblox'ta Please Donate'de arkadaşlara Robux atmaya çıktım. Bakalım Robux'umuz kaç mı diye bir bakayım. Arkadaşlar da bir konuşayım, bir bakayım cevap verecekler mi? Arkadaşlar şimdi Robux isteyen var mı diye yazdım da. Bakayım. Bakayım gel. Gel. Bakalım şu çocuğumuzu ne atalım. Bakalım. 3 Robux atalım ya. Attım gitti. Attım. Arkadaş bizim kanalın adını söylemiş. Şimdi ben yazayım geleyim hemen. Arkadaşlar daha yeni konuşurken şeyi kapatmışım ya. Kanalı kapatmışım. Şimdi Roblox atayım bir kardeşimize daha. Az bakalım. Arkadaşlar şu an peşimden koşuyorlar. Sonra çok fazla para koymuş ama ben atamam. Tip keke olmuyor yazayım da. Kanka olmuyor diyeyim. Olmuyor. Ok. Bakalım Robux atacağız. Please. Ok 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 yes ok. Ok ok. Gel göster. Tamam hadi tamam. Arkadaşlar şu an Robux atacak çok kişi var. Bakalım.
Dur, kanalıma abone olun diyeyim. Bekleyin. Arkadaşlar daha yeni benim oyunum çöktü. O yüzden arkadaşlara Robux gönderemedim. Gönderebilirdim ama yani maalesef bir sıkıntı yaşadım. Bakayım burada Türkleri bulursam Türklere atacağım. Bakalım. Türk var mı diye yazalım. Tamam. Eğer Türk varsa arkadaşlar, Türk varsa oyun oynayabileceğiz. Yoksa da diğer başka bir oyuna geçeceğim şimdi. 1, 2, 3. Şimdi arkadaşlar geldim ve burada herhalde para gönderenler var. Birisi 100.000 göndermiş. Bakıyorum şu an Türkler. Şurada bir sürü kişi var. Gene bunlarla kayıtı yapıyorum diyeyim. Hemen geliyorum. Arkadaşlar şu an birisine konuşuyorum ve kanala abone ol diyecek dedim. Kanalın adını söyleyip hemen geliyorum. Çünkü çocuğa, kıza Robux atacağım. Arkadaşlar tam olarak şey yapamadım. Yani arkadaşlar videoyu aslında kısa kesiyorum biraz. Çünkü çok fazla konuşuyorum. Mesela bu kız kardeşimiz Robux diyor ama kanala abone olmuyor. Kanala abone olması için videolara fazla izlenmesi lazım. Arkadaşlar şu an kızın şeyine gidiyoruz da. Beyzi nerede onun? Ne yapıyor bu? Allah Allah. Kardeşim. Allah aşkına. Misin? Kaç. Allah'ım yarabbim. Abi çok fazla para istiyor. Arkadaşlar otururken kafayı herhalde yedim. Araba gibi kullanıyorum ayaklarımı. Şimdi bir arkadaşımıza göndereyim bakayım. Ya aslında param çok dedim ama fazlasıyla yok. Ya 3 atalım ya, yeter ona. Bir arkadaşımız daha var. Mesela Türk arkadaşımızmış. Buna da gönderelim mi? Ama yok, bu fazlasıyla gönderemiyor mu? Parayı çoğu kişiler de istiyor.
Ne YouTuber? Bakayım, YouTuber dedim kendime. Bakıyorum. Yani o iyiymiş. Bir 5000'i hak etti bu adam. Bakıyorum. Hak etti, hak etti de. Alamıyorum ya. Kanka bu adamda sıkıntı var. Olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Kanka olmuyor. Acaba param bitti. Son 5 Robux ve attık. Ve attık. 5 Robux'um kaldı bak. Biraz da gidelim şuradan bir şeyler alalım. Alayım dedim. Olmadı. Şunu da alayım dedim. Okey. Arkadaşlar o zaman şunu alalım. Yok. Arkadaşlar ben şu an gidiyorum ve bugün de kanalımız <laughs> yani biraz sıkıntılı oldu ama şu an çok güzel. Arkadaşlar bekleyin bir. Hemen şuradan bir uzaklaşalım. Kaç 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 Ege kaç. Kaçmalıyım mecburen. Arkadaşlar bugün de oyunumuzun sonuna geldik ve abone olmayı, like atmayı, yorumlarda yani yorum yazmayı unutmayın. Herkese görüşürüz ve bay bay.